Bizim defalarca aşındırdığı bu merdivenler, koltuklar, şu koca Muhsin Ertuğrul sahnesi, Harbiye Kongresi, Harbiye Kongre Vadisi Alan Projesi kapsamında yıkılmak istenmektedir. Bu akşam burada toplanmamızın sebebi İstanbul'un sosyo-kültürel yapısının en önemli öğelerinden biri olan Muhsin Ertuğrul sahnesi için alınan yıkım kararından duyduğumuz üzüntüdür. iki bin sekiz yılı başında yıkılacağı yetkililerce açıklanan Muhsin Ertuğrul sahnesinin Ocak ayı sonuna kadar oyun sergilenecek olması açıkçası bizleri bir kere daha sahnemizin yıkılmayacağı yönünde umutlandırmıştır. Atatürk Kültür Merkezi için alınan yıkım kararının başarılı bir sivil inisiyatif örneği gösteren İstanbullular sayesinde durdurulması bizlere örnek olmuş ve sesimizi yıkım kararına karşı bir daha yükseltmeye itmiştir. <clears throat> İnanıyoruz ki bugün bizimle olan ya da olamayan ancak mesajlarıyla destek veren dostlarımız ile omuz omuza vererek, sesimizi gittikçe yükselterek kararsızların kararını yeniden gözden geçirmelerini sağlayabilir. Bu yıkımı durdurabiliriz. Yıkılan onlarca tiyatro sahnesinden sonra göz açıp kapanın, kapanıncaya dek alışveriş merkeziyle değiş tokuş edilen Taksim sahnesinin arkasından ancak adı kaldı yadigar diyebiliyorken Muhsin Ertuğrul sahnesinin de avuçlarımızdan kayıp gitmesini istemiyoruz. Ve buradan İstanbul Belediye Başkanı Kadir Topbaş'a bir daha sesleniyoruz. Tiyatroları yıkma başkan. Saygılarımızla. Teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkürler.